Yeni bir internetten para kazanma videosuyla karşınızdayım. Öğrenci olabilirsiniz, işsiz olabilirsiniz, geliriniz yetersiz geliyor olabilir. Amacım sizlere çeşitli alternatifler sunarak kazanç elde etmenizi sağlamak. Bunun için genellikle dolar bazında kazançlar elde edebileceğimiz küresel çapta kullanılan platformları tercih ediyoruz. Bu tarz videoların gelmeye devam etmesi için videoyu beğenebilir, bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olup avantaj sağlayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yapay zeka, dijital dünyada şimdiye kadar yaşanmış en etkileyici şeylerden biri. Ama aynı zamanda daha iyi hale gelmek, daha fazla içerik oluşturmak, bazı yaşam hilelerini harika araçlarla yapmak ve hatta para kazanmak için sunulmuş en büyük fırsat. Yapmak istediklerinizi gelir, takipçi, içerik üretimi veya başka bir şey hızlandırmak için gerçekten büyük bir fırsat sunuyor. Biliyorum ki birçoğunuzun kafasında birçok soru var. Tüm bu araçları görüyorsunuz ve doğal olarak gerçekten bu araçlardan bazılarını ya da bir tanesini kullanarak para kazanabilir miyim diye soruyorsunuz. Hiç lafı dolandırmadan bu videoda size yapay zeka araçlarını ve farklı şeylerin bir kombinasyonunu kullanarak gerçekten gelir elde etmenizi sağlayabilecek beş çok yaratıcı ve tamamen yasal gelir fikri sunacağım. Bunlar birinci günden itibaren size para kazandırmayabilir. Ancak bu ilerlemeniz gereken meşru yollardır. Her zaman söylediğim gibi sadece bir kez ya da bir hafta sonu denemekten ibaret değil. Bir vücut inşa etmek, bir iş başlatmak, bir takipçi kitlesi oluşturmak ya da anlamlı bir şey yaratmak çok fazla tekrar gerektirir. Gerçek şu ki nereye gittiğinizi bildiğinizde zaten anahtarlar elinizde demektir. Sadece o kapıyı açıp çalışmaya başlamalısınız. Eğer yapay zekayı kullanarak nasıl para kazanabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin ve pişman olmayacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden ilk fikre geçelim. Karşınızda Websam adında inanılmaz bir platform var. Bu muhtemelen ChatGPT'den sonra gördüğüm en iyi şey. Ne yapıyor biliyor musunuz? Web siteleri, uygulamalar, oyunlar, farklı platformlar sadece bir komut ile yaratıyor. Bu çılgınca bir şey. Şimdi size göstereyim. Ana sayfada insanların oluşturduğu farklı araçlar, uygulamalar ve oyunlar gibi şeyleri göreceksiniz. Örneğin Sonic iki D, bir hafıza oyunu, bir yapay zeka animasyon jeneratörü. Tüm prototipi parça parça, sayfa sayfa yaratabilir ve anında düzenleyebilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Buraya geliyorum, kaydolmanız gerekiyor bu arada. Tamamen ücretsizdir. Ve neon renklerde bir platform oluşturmasını istiyorum. Bu platform farklı pazarlama araçlarının bir kütüphanesi olacak. İçerik takvimi oluşturucu, küçük resim oluşturucu, ses video dönüştürücü gibi yirmi farklı araç eklemesini istiyorum. Komut veriyorum ve birkaç saniye bekliyorum. İşte platformun bizim için yaptıklarını göreceksiniz. Bu İlk prototipimiz. Bir bakın, çılgınca değil mi? Ne kadar güzel görünüyor. Bu ön yüz bir U R L oluşturdu ama özel bir U R L. İsterseniz daha sonra satın almanız gerekiyor. Bu yüzden kendi web siteniz olabilir. Ama bir bakın, içerik takvimi oluşturucu, sosyal medya gönderi zamanlayıcı, hashtag analitikleri, e-posta başlık testi, açılış sayfası oluşturucu. Her şey hazır. Tasarımı çok seviyorum. Sadece birkaç saniye sürdü ve şimdi lütfen platformun ne hakkında olduğunu açıklayan bir hakkında sayfası oluştur diyebilirim. Enter'a basıyorum ve bakalım. İşte bu benim hakkında sayfam. İçeriği yazdı, misyonu yazdı, bizi farklı kılan özellikleri ekledi, araçlarımızı tanımladı. Web siteniz hazır. Bu bir prototip. Bunu alıp bir geliştiriciye gerçek bir web sitesine dönüştürmesini sağlayabilirsiniz. Ve tahmin edin ne oldu? Bunu bir hizmet olarak sunarak para kazanabilirsiniz. Bir fikirle gelen birine bir prototip, tam bir prototip, çalışan bir prototip sunabilirsiniz. Bunu bir gün içinde yapıp Fiverr, Freelancer veya Upwork gibi platformlarda satabilirsiniz. Prototip kategorisine girerek ya da startup forumları veya Quora gibi yerlerde içerik oluşturarak bu platformu başkaları için oluşturduğunuzu göstererek sunabilirsiniz. Bir prototip için en az beş yüz dolar veya daha fazla ücret alabilirsiniz eğer daha karmaşıksa ve ne kadar çok oluşturursanız o kadar yetenekli ve yaratıcı olursunuz. Bugün sizin için ikinci fikrim yeniden kullanım kralı olun. Kısa video çağında yaşıyoruz, bunu çok iyi biliyorsunuz. TikTok, Instagram, YouTube Shorts, Pinterest video pinleri, içerik oluşturucular sürekli olarak daha fazla içerik üretmek için aç. Özellikle bunun nasıl kazandıklarını fark ettiklerinden beri. Daha sık ve daha fazla içerik üretmek. Bu yüzden neden uzun videoları olan içerik oluşturucuları bulmuyorsunuz? Örneğin YouTube'da podcastler ya da performansı düşük videolar gibi. Bunları kısa videolara dönüştürüp onların sorunlarına çözüm sunan bir hizmet olarak sunmuyorsunuz. Bu noktada Oppus Clip gibi platformları kullanabilirsiniz. Oppus Clip bu konuda en iyi platformlardan biridir. Ücretsiz değildir ama yüksek kalitede hizmet sunar. Size ücretsiz bir alternatif de vereceğim. Yapmanız gereken tek şey videonun bağlantısını kopyalayıp platforma bırakmak. Birkaç dakika sonra Oppus Clip videonuzdan en az yirmi farklı kısa klip oluşturur. Ayrıca size virallik puanı verir. Yani bu klibin TikTok ve Instagram Reels gibi platformlarda viral olma olasılığını gösterir. Başlık, altyazı, transkript her şey hazırdır. Üstelik doğrudan sosyal medyaya yayınlama seçeneğiniz de vardır. Bunun yanı sıra platformda farklı görseller, B-roll ekleyerek videolarınızı daha etkileyici hale getirebilirsiniz. Oppus Clip, videodaki konuşmalara ve kelimelere uygun B-roll'ler önerir.
Bu kliplerin sürelerini, düzenini ve sayısını dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Platformda biraz zaman geçirdikten sonra müşterileriniz için harika kısa videolar oluşturabilirsiniz. Örneğin bir saat boyunca düzenleme yaptıktan sonra on beş yirmi kısa video üretebilir ve bunları içerik oluşturuculara sunabilirsiniz. Hatta oluşturduğunuz bu klipleri bir filigranla gösterebilir ve bunları sizin için hazırladım, beğenirseniz satın alabilirsiniz diyebilirsiniz. Bir video için on dolar talep etseniz bile yirmi video ile iki yüz dolar kazanabilirsiniz. Bunu freelance platformlar üzerinden sunabileceğiniz gibi doğrudan içerik oluşturuculara D M atarak da yapabilirsiniz. Portföyünüzü oluşturup D M'ler aracılığıyla daha fazla içerik oluşturucuya ulaşırsanız iş kapma şansınız artar. Ücretsiz bir alternatif olarak Uizard nokta i o gibi platformları kullanabilirsiniz. Uizard nokta i o sınırlı sayıda ücretsiz kısa video oluşturmanıza olanak tanır. Örneğin ücretsiz planda on video üretip deneyebilirsiniz. Daha sonra işlerinizi büyütmek isterseniz ücretli sürüme geçebilirsiniz. Üçüncü fikre geçelim. Gelişmiş promptlar yaratmak ve satmak. İnsanların büyük bir çoğunluğu ChatGPT veya diğer yapay zeka araçlarını kullanırken yalnızca yüzeysel komutlar veriyor ve bu da genel sonuçlar alıyor. Peki ya siz mühendisler gibi detaylı ve gelişmiş promptlar yazıp bunu bir ürün haline getirirseniz? Örneğin benim ekibimle oluşturduğum Prompt İncilimiz adında bir ürün var. İçinde yüzlerce farklı sektör için hazırlanmış detaylı promptlar yer alıyor. Nasıl yapabilirsiniz? ChatGPT'den kendiniz için gelişmiş promptlar oluşturmasını isteyebilirsiniz. Örneğin lütfen fitness sektöründe pazarlama için yaratıcı içerikler üretmeye yönelik on gelişmiş prompt hazırla. ChatGPT size on yaratıcı ve detaylı prompt sunacaktır. Bu promptları bir belgeye dönüştürüp dijital bir ürün olarak satabilirsiniz. Örneğin bir açılış sayfası oluşturarak bu ürünü e-posta karşılığında ücretsiz sunabilir veya belirli bir ücret karşılığında satabilirsiniz. Bu fikir size çekici gelmiyorsa PromptBase gibi platformlara göz atabilirsiniz. Bu platformda spesifik sektörler için geliştirdiğiniz promptları satışa çıkarabilirsiniz. Her satıştan iki üç dolar kazanabilirsiniz ve bu tamamen pasif gelir haline dönüşebilir. Dördüncü fikre geçelim. YouTube araştırma uzmanı olun. YouTube içerik oluşturucuları için en büyük zorluklardan biri doğru başlıklar, fikirler ve senaryolar bulmaktır. İşte burada devreye girip bu hizmeti bir paket halinde sunabilirsiniz. Örneğin benim ajansımda sunduğum bir hizmet var. YouTube içerik oluşturucuları için araştırma, fikir üretimi ve içerik takvimi hazırlıyoruz. Bunun için üç bin dolar gibi yüksek bir ücret talep ediyoruz. Ancak siz başlangıçta daha küçük planlarla başlayabilirsiniz.
Yapmanız gereken ChatGPT'yi bir YouTube içerik uzmanı gibi kullanmak. Örneğin, lütfen iki bin yirmi dört yılı için affiliate marketing alanında viral olabilecek on YouTube video fikri oluştur. ChatGPT size başlıkları ve fikirleriyle birlikte on öneri sunacaktır. Daha sonra her bir başlık için beş dakikalık bir video senaryosu oluşturmasını isteyebilirsiniz. Bu senaryoları düzenleyerek müşterilere sunabilirsiniz. İlk etapta düşük ücretlerle başlayabilir, ardından deneyim kazandıkça fiyatlarınızı artırabilirsiniz. Beşinci ve son fikir e-posta pazarlama funnel'ları oluşturun. Online iş dünyasında e-posta pazarlaması etkili sonuçlar elde etmek için en güçlü araçlardan biridir. Ancak çoğu kişi bunu sadece rastgele bir haber bülteni göndermekle sınırlı tutuyor. Siz belirli bir stratejiyle planlanmış e-posta dizileri oluşturabilir ve bunu bir hizmet olarak sunabilirsiniz. A P R M adında bir ücretsiz eklenti ChatGPT'yi e-posta pazarlama konusunda bir mucize yaratıcıya dönüştürebilir. Bu eklenti hazır e-posta dizileri ve pazarlama stratejileri oluşturmanızı sağlar. Örneğin bir online mağaza için hoş geldiniz e-postası, sepette bırakılan ürün e-postası gibi tüm gerekli e-postaları bir tıkla oluşturabilirsiniz. Bu dizileri müşterilere özel hale getirip bir ürün ya da hizmet olarak satabilirsiniz. Sonuç olarak bu fikirlerin her biri kendi içinde birer fırsat. Başlangıçta zorlayıcı görünebilir. Ancak doğru adımlarla ilerlerseniz uzun vadede başarılı bir iş modeli kurabilirsiniz. Önemli olan hangi fikrin size en uygun olduğunu seçmek ve bu alanda istikrarlı bir şekilde çalışmaktır. Umarım bu fikirler ilham verici olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz daha fazlası için desteğinizi göstermekten çekinmeyin.